Herkese selamlar. Samos'tayız. Son günümüz. Dönüyoruz hatta. Feribotumuzu bekliyoruz şu an. Hazır birazcık vaktimiz de varken size 3 günde neler yaptık, tatil detaylarını, çok güneş var ve gözlüğüm yok.
Tamam, ben yakında duruyor.
<laughs> Tatil detaylarını açıklamak istedim, anlatmak istedim. Eğer böyle 3 günlük hızlı bir rota yapmak isterseniz Samos'a gerçekten biz güzel bir plan yaptık. Bunu takip edebilirsiniz. Şöyle, cumartesi sabah geldik çünkü cuma iş çıkışı gelmek çok zor. Biz de hani bir günlük izin kullanmak istedik ve o da pazartesi olsun dedik. Cumartesi sabah 9'daydı feribotumuz. İşte cumadan yola çıkıp köpüşümüzü anneannesine bıraktık. Orada kalıp sonrasında sabah, hatta gece 2 gibi, 1.30-2 gibi yola çıktık.
<laughs> Biz de deriniz.
Tabii tüm gece... Bye bye.
Sana basmıyorum ama neyse.
<laughs> Biliyorum aşkım. <laughs> Tabii tüm gecemiz yolda geçti. Benim için hiç sorun yok. Direkt uyudum. Hiçbir problem yoktu. Hatta yatabildim falan.
Kardeşim video çekiyoruz.
Aynen. Videomuzu da bu kadar baltalamazsın be abi.
<laughs> Zaten pas akıyor gemide.
<laughs> Bu arada şeyi de anlatalım. Hem Seferihisar'dan <laughs> hem Kuşadası'ndan trollemeyelim.
Ha burada.
Gelebiliyorsunuz Samos'a. Biz Kuşadası'ndan tercih ettik. Feribot çok daha kısa. Ama Seferihisar'dan da gelebilirsiniz. Biraz feribotlar rötar yapıyor. Ama o arayı da böyle çok hızlı giderek denizde aslında kapatıyorlar. Biz bayağı bir hızlı geldik bence. Hemen indikten sonra pasaport kontrolünden geçiyorsunuz içeride. Ama bu arada şey çok kritik.
Şurası pasaport kontrolü olan yer. Karşıda da arabalar genelde orada oluyor. Check-in'de orada yapıyorsunuz.
Eğer kapı vizesiyle geldiyseniz o zaman çok daha ayrı bir sıra var ve kapı vizesiyle gelenler diğer Schengenlilerin tüm hepsinin gitmesini bekliyorlar. O zamana kadar beklemeniz gerekiyor.
Ya biz çok rahatsız olmadık beklemeden ama
Biz zaten Schengenli olduğumuz için direkt geçtik ama eğer kapı vizemiz olsaydı 1,5 saat, 2 saati gidenleri duydum daha önce.
evet. İdo daha hızlı geldi bizim gemide.
Aynen. Biz tur yoldan aldık. Tilos bizim şeyin adı.
Turyol aracı aslında.
Aracı. Evet. Asıl firma Tilos diye geçiyor. Zaten check-in de yaparken onu da söyleyelim. Kuşadası'ndan da binmeden önce check-in yapmanız gerekiyor. Orada zaten sizi yönlendiriyorlar ama yine de sorun bence check-in nereden yapabilirim diye. Çünkü böyle biraz aradan bir yere gitmeniz gerekiyor.
Sonrasında başka ne anlatabilirim? Kuşadası'ndan başlayalım. Birazcık başa alalım. Öncelikle Kuşadası'nda çok erken saatte gittik. Birazcık park yeri bulmak zor olabilir. Biz otoparka bırakmak istemedik. O yüzden zaten çok da erken gittiğimiz için <laughs> otopark bulabiliriz diye düşündük ama birazcık zorlandık. Çünkü böyle bazı yollar hep tek şerit. Hani bir yere gitmek istiyorsunuz ve oraya asla giremiyorsunuz falan. Neyse sonunda bir yer bulduk. Ama bu kısım için birazcık vakit harcamanız gerekebilir.
Kuşadası'ndaki park yeri mi?
Kuşadası'ndaki park yeri bayağı zordu.
<laughs> Şu an benim en merak ettiğim şey araba yerinde mi?
Aynen, umarız arabamız yerindedir yani.
Oğlum niye panik ediyorsun?
Niye panik ediyorsun?
Yani
Sonrasında yürüdük arabamızı bıraktıktan sonra. Feribota bindikten sonra da orada simit aldık. İşte kahvaltılık eğer bir şeyler yiyemediyseniz, çünkü çok erken saat olduğu için bazen olmayabiliyor.
simit 50 liraydı ama güzeldi feribottaki simit.
Ha, bence güzeldi. Bu arada az vardı.
Birisi de ödemeden kaçtı.
Dur. Simit çok az vardı. İşte eğer herhalde erken gidenler ancak alabiliyor yani sonrasında kalmadı simit. Ben tabii ki heyecandan <laughs> simitleri alıp yiyip ödemeden <laughs> oradan gitmişim. Adam arkamızdan koşuyor böyle. Hanımefendi ödemediniz diye. Bu kısmı koyarım. <laughs> Videoları vardı galiba. <laughs> Ay uçacağım. Feribotta da orta kısımlara oturmaya çalıştık bu arada. Çok fazla sallanmayalım diye. Çünkü Eylül ayındayız. Biraz böyle deniz şey yani dalgalı.
Bakalım olacak mı, deneyeceğiz.
Ne olur ne olmaz diye.
Gelirken güzeldi ama deniz. Şimdi kötü.
Evet. Sonrasında Samos'a vardık. İşte şeyden geçtik. Pasaport kontrolünden geçtik. Hemen gittik arabamızı kiralamak için. Ya aynen.
Araba hazırdı zaten. Hemen burada bir dakikada hallettik o işi.
İlk gün zaten çok yorgun olduğumuz için hemen plaja gittik. Hem orada birazcık da uyuruz, dinleniriz diye. Tam da öyle oldu. Kokari tarafının ilerisinde güzel böyle plaj kısımları var. Bizim gittiğimiz yer gayet keyifliydi bence. Orada da işte yine burger tarzı bir şeyler yedik. Değil mi?
Bence ilk bu son gittiğimiz yer ikinci orası güzellikte.
Güzeldi. Evet, puanlayacak olursak ikinci güzellikteydi ve biz bayağı bir plajına gittik aslında.
Ama balıklar çok güzeldi. Yani balık görmek isteyen oraya gidebilir.
Evet, şey de bu arada taş hep, kum yok. Taş olduğu için, kaya olduğu için daha da fazla canlı var.
Kaya.
Hatta ahtapot gördük. Bir tane Alman teyze bize böyle gösterdi, bakın burada ahtapot var falan diye.
Bir Alman teyze. <laughs> Bütün Avrupa'daki plajlara gittim, bu ahtapotu görmedim.
Bunu görmedim falan dedi.
Ama akşam menüde <laughs> ben gördüm.
Menüde aynısı vardı. <laughs> Çok, çok fena. Sonra orada bayağı bir işte yüzdük, fotoğraflar çektik, videolar çektik. Sonrasında yemek yedik. Bayağı bir oyalandık, uyuduk vesaire. Bu arada orada böyle 3 tane yan yana plaj var ve bizim gittiğimiz en köşesindeki. Ortada bir tane daha var ve fiyatları aynı.
En batısında.
En batısında bizim.
Evet.
Ortasındakinin de fiyatı aynı.
En sağdakine gitmeyin.
En sağdaki Çıplaklar Plajı'ymış. Biz hani ben bunu duymuştum orada Çıplaklar Plajı var diye ama emin olamamıştım. Gerçekten varmış.
Merak ederek.
Ve gerçekten full yani. <laughs> Oraya böyle gidince bayağı bir şok olduk.
Ama hayal edin. Huzurevi ve çıplak herkes. Öyle bir yer.
Evet, bayağı yaşlı bir <laughs> şey vardı.
Geliyor mu bizim acaba?
Yok, gelmiyor.
İnsanlar buraya akın akın gelmeye başladı.
İdo bu.
Ha, İdo'yu alıyorlar.
Hı hı.
Bizimkisi tabii ki de rötar yapacak yine. <laughs> Sonra
Daha demin daha yeni kalktı demişlerdi. Bir saat falan sürüyor gelmesi.
evet. Maskenizi vesaire alabilirsiniz. Bir de diğer bir öneri de mutlaka ayakkabı alın. Deniz ayakkabısı. Bize bunu bir arkadaşımız zaten söylemişti. Teşekkürler Burcu. Mutlaka alın çünkü gerçekten ayakkabısız böyle gidenleri gördüğünüz zaman hani duramıyorlar yani. Bayağı kesiyor, kaya gibi biraz da taşlar. O yüzden onu unutmamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonrasında ne kadar vermiştik oraya? 2 şemsiye, bir şezlong.
Genelde şezlonglar hep aynı ama o pahalıydı. O 10 euroydu şemsiye başı.
O 10 euroydu.
İki şezlong bir şemsiye. Adanın diğer taraflarında 8, bir uzandı 7 idi.
8 euro. Aynen. Yani 7, 8, 10 böyle bu civarlara. Daha ucuzunda ama görmedik. Bu arada gittiğimiz zaman orada çok fazla şey yoktu. Rüzgar bence yoktu. Denizde hatta fena değildi yani. Dalga da çok fazla yoktu. Orada güzel, o yüzden bayağı bir dinlendik. Yüzdük. Sonra ne yaptık? Düşünüyorum, Kokari'ye geçtik.
Bayağı acıkmıştık. Oradaki tavırları beğenmemiştik. Onun için buraya daha <laughs> ve bence çok çok da uygun değildi açıkçası.
Evet, dedik ki buraya daha fazla para veremeyiz. <laughs> Daha fazla kazandırmamalıyız. <laughs> Evet, fiyatlar pahalıydı. Sonrasında Kokari'ye geçtik. Zaten çok yakın. Kokari'de de benim listemde olan bir tane dondurmacı var. Luigi dondurma. Zaten buraya geliyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Bir arkadaşımız limonlu dondurma yedi, Sertaç. Ve böyle gerçekten bayağı güzel bir dondurmaydı. Herhalde en çok onunkisi beğenildi. Ben neyli yedim? Ben fıstıklı bir dondurma yedim. Pistachio, o da güzeldi. Genel olarak dondurmaları güzel. Eğer iki top alırsanız güzel kornette veriyorlar. <laughs> Yoksa kötü kornette veriyorlar. Ve dondurmada topu 3 euro muydu?
Bayağı küçük.
Yanlış hatırlamıyorsam.
3 ama evet 3'tü.
İkili alırsan 5,40 mı ne, öyle bir şey oluyor. Sonrasında oradan nereye gittik? Orada zaten Kokari'nin böyle en ünlü, tüm Kokari yazınca fotoğraflarda olan bir yeri var. Hatta biz bir iki hafta önce gelseydik eğer onlardan birinde kalacaktık.
Limanımsı.
Ama biraz ertelenince orada yer bulamadık. Oraya gittik. İşte full oralarda yürüdük. Bir de geldiğimizden beri bir kahve içememiştik. O yüzden Cafe Del Mar diye bir restoran değil, kafe tarzı bir yer. Orada kahve içmek istedik. Kahveleri çok güzeldi. Orayı da öneriyorum. Gidecekseniz listenize ekleyin. Ve çok böyle tam hani şey, her yere baktığınızda böyle mükemmel, her yer ahşap böyle şeyler. Çok çok hoşumuza gitti. Sonra ne yaptık? Önce otelimize gidelim bir dedik.
Bıraktık.
Artık zaten çok da yorgunuz. Otele gidip eşyalarımızı bıraktık. Duşumuzu aldık. Sonra ben ilk akşam için burada, yani Vathi bölgesinde Welcome Restoran'ı eklemiştim. Hatta bayağı bir aradım, rezervasyon yaptıramadım bu arada.
Şu an arka tarafta kalıyor. Çok görünmüyor ama.
Evet, tam şurada kalıyor.
Bu binanın arka taraflarında bir yerde kalıyor. Gün batımı romantik olur falan diye
Evet, ama tabii ki biz yetişemedik gün batımına. <laughs> Gittiğimizde hava kararmıştı.
biz 9'da gittik. Bir 15-20 dakika, 20 dakikadan fazla sıra bekledik.
20 dakikadan fazla bekledik. Biraz yavaşlar. Hiç pratik değiller maalesef. Ama orası keyifli bir restorandı. Benim hoşuma gitti.
Ahtapot yedik orada. Böyle biraz işte ortaya bir şeyler söyledik. İstediğinizi yiyebilirsiniz. Gayet güzel, keyifliydi ama fiyatlar birazcık pahalı. Bunu söylemek zorundayım. Sonrasında ne yaptık? Welcome Restoran'da işimiz bitti. Bu arada yürüyerek gittik ve bizim otelimiz böyle yani Vathi'nin bir ucunda.
Ya tüm sahilin yarısına kadar yürüdük.
Evet, biz komple diğer tarafa doğru yürüdük. Dönerken de yine aynı yolu yürüdük. Sonra daha böyle erken gibiydi. Dedik ki birazcık böyle bakalım geceleri nasıl oluyor diye. Araba da var zaten. Arabayla bir yola çıkalım dedik. Sonra <laughs> Google Maps bize, aslında Google Maps mi yaptı onu, sen mi yaptın?
Yol kafamıza göre çıktı.
Ha, sen yaptın, tamam.
Ben o binayı merak etmiştim.
Şurada görünen nerede?
Tam karşıda, ben fokusluyorum şu an.
Tamam. O binayı <laughs> şu binayı merak ettik. Bizim de otelimizin hemen arkasında kalıyordu.
Büyük beyaz bina.
Şurası. Sonra dedik ki oraya doğru bir gidelim ve giderken yollar o kadar dehşet vericiydi. O kadar dar ki hemen onu böyle üstünü zaten görüyorsunuz. Kargaşık kurgucuk böyle binalar. Ha, bizi çağırıyorlar galiba.
Gel gidelim. Şöyle gidelim.
Dönmemiz gerekiyor. Neyse oraya giderken bayağı video çektik. Fatih arabayı bayağı iyi kullandı. Neyse azıcık övelim onu da. Orada çok güzel bir manzara noktası vardı. Ben onun da lokasyonunu eklemeye çalışacağım. Oraya gidip akşamları böyle manzara izleyebilirsiniz. Işıl ışıl Vathi çok güzel görünüyor. Sonraki günler birazdan gelecek. İkinci gün börekçiye gittik ilk olarak. Zaten Pisagor da Vathi'ye çok yakın bu arada. Hiç yani zorlanmazsınız gitmek isterseniz ama araba şart. Toplu ulaşım diye bir şey yok bence. Ben hiç görmedim. Sonrasında ilk olarak kahvaltımızı yaptık. Oradan işte Pisagor heykelinin olduğu yerlere doğru yürüdük. Sahilinde biraz gezdik. Oradan da Two Spoons diye bir yerde dondurma molası verdik. Tüm masalar Türk gibi bir şeydi. Böyle bayağı tuhaf hissettik orada. Yani sanki gerçekten Türkiye'de bir yere tatile gitmişiz <laughs> gibiydi. Bir de uçağa falan da binmeyip direkt feribotla geldiğimiz için hani o daha da böyle bir tuhaf hissettiriyor insana. Neyse sonra umarım sesim iyi geliyordur. Şu an böyle herkesin önünde konuşmak zorundayım bayağı. <laughs> Tüm stresim arttı. <laughs> Toplum önünde konuşma fobisi yüklendi. Sonra ne yaptık? Ya biraz aslında kararsız kaldık. İlk böyle Pisagor'un hemen böyle yanında. Bu arada Pisagor'da kale vesaire de var. Oraları da gezdik. Hatta böyle bir tane müze gibi bir yerleri var. Oraya da girdik. Hemen o müzenin yanında da bir tane böyle plaj gibi bir yer var ve hatta Samos'taki tek havalimanı orada. Böyle uçakların kalkış anında denizde olma gibi bir şey yaşanabilir yani. Bizim çok vaktimiz yoktu. Bir de kum plaj istemiştik ikinci gün. O yüzden Psili Amos'a doğru gittik ama Samos'ta iki tane Psili Amos var. Biz uzaktakine gittik. Diğeri zaten Vathi'ye de çok yakın. Oraya da üçüncü gün gittik bu arada. Neyse, bu arada buna da nasıl karar verdik? Biraz rüzgarın yönüne doğru seçtik. Çünkü zaten bizi uyarmışlardı. Samos'un her yeri deniz ama bazı zamanlar o kadar rüzgarlı oluyor ki hiçbir şekilde denize girmeniz mümkün değil yani o rüzgarda. Bizim gittiğimiz yerde de Şöyle, denizde hiç dalga yoktu. Hemen hemen. Ama hava öyle bir rüzgarlı ki yani dağdan <laughs> direkt böyle rüzgar esiyor. O yüzden çok fenaydı. Ya dalga yapmıyor o rüzgar ama böyle resmen suyu yüzüme falan vuruyor. <laughs> Hani öyle değişik bir rüzgar. O yüzden orada çok fazla duramadık. Bayağı da bir yol gittik bu arada oraya. Sonrasında ne yaptık? Oradan dönüşümüzde ya denizde çok fazla vakit harcamak istemedik zaten çok da rüzgarlı olduğu için. Karlovasi'ye doğru gidip yani bildiğiniz dağın diğer tarafına doğru geçip öbür tarafları da görebiliriz diye düşündük. Bir de işte orada Aşıklar Plajı diye bir yer var. Böyle kalp şeklinde bir şey, bir plaj. Hem orayı da görmüş oluruz diye arabayla o tarafa doğru gittik. Yolda gördüğümüz güzel köylere vesaire baktık işte. Bir tane market vardı. Bayağı manzaralar güzeldi. Bir tane marketten cips vesaire alıp yolumuzu biraz öyle tamamlamış olduk. Aşıklar Plajı'na da gittik. Orada çok güzel bir yer var. Üst tepede kalıyor. Ne o? Kilise gibi bir yerde oturup direkt orayı böyle yukarıdan görebiliyorsunuz. O kısım gerçekten güzeldi. Sonra zaten akşam 8'deydi bizim rezervasyonumuz. Bu sefer Kokari tarafında bir yerde rezervasyon yaptırmıştık. Oraya doğru yola çıktık. Biraz daha böyle Yunan gecesi hayaliyle. <laughs> Ondan sonra akşam gittiğimizde böyle Yunanca şarkılar gibi ama o kadar Türkçe şarkıların Yunancası ki yani ve o kişi söylerken böyle şey oluyoruz. Bu şarkı neydi, bu şarkı neydi falan. Türkçesi asla aklımıza gelmiyor. Birkaç kişi oynadı vesaire ama o kadar da böyle hareketli bir şey değildi yani bir gece değildi. Yemeğimizi yedikten sonra birazcık daha Kokari'nin işte akşam nasıl oluyor diye sokaklarında biraz kaybolduk. Sonrasında döndük. Değil mi? İkinci günümüz böyleydi. Aynen. Aynen. Daha böyle detaylar varsa onları zaten aklıma gelmeyen anlatmadım. Onları anlatırım. Son gün olan üçüncü günümüz yani bugünümüz. Sabah erken yine kalktık ve dünkü kahvaltımız yine yapmak istedik. <laughs> Börek çok güzeldi ve dünkü şeyde börekleri böyle hani az az alıp biraz ortaya yapmıştık ve hiçbir şekilde yetmedi hiçbirimize. <laughs> O yüzden dedik ki bugün tekrar gidelim. O işte kremalı olan börek, ıspanaklı olan o da çok güzel. Bugün bir de fetalı olandan aldık. O da güzeldi. Hatta bir de börek değil, onun ne o kruvasanımsı bir şey. Onun daha güzel olduğunu söyledi. Sonrasında zaten hani amacımız denize gitmekti bugün de. Ama bugün uzaktaki değil yakındaki Psili Ammos'a doğru gidelim istedik. Ve bir numaralı plajımız burası oldu. Gerçekten çok güzeldi. Hem kum. Evet, aynen. Hem kumdu, hem böyle sığınaklıydı. O yüzden dalga da yoktu. Çocuklar için de çok ideal. Çünkü gidiyorsunuz gidiyorsunuz su dizinizi geçmiyor bir süre. Sudan çıkınca böyle hafif biraz üşüyorsunuz. Yine tabii rüzgarlı olduğu için ama hiçbir sorun yoktu bence. Evet, mevsim Eylül'ün ortası yani.
Başka başka düşünüyorum. Gayet güzel, temiz bir yerde. Sonrasında zaten <laughs> geldiğimiz arkadaşlarımız böyle yurt dışından alışveriş yapmayı çok seviyorlar. O yüzden onlarla birlikte Lidl'a doğru gittik ve gerçekten böyle <laughs> bir şey doldu yani. Aldıklarımızın fotoğrafını da ekleyeceğim. <laughs> 104 euroluk <laughs> şey ödeyip. Çünkü zeytinyağları, peynirler, işte cipsler vesaire bayağı bir şey aldık. Size de aldığımız şeylerin böyle fotoğrafını zaten eklerim mutlaka. Sonrasında bugünkü planımız gyro yiyip ondan sonra biz bir gün daha gyro yedik. Nerede yedik? İkinci gün değil, ilk gün. Nerede? Kokari'de.
Kokari'de.
Bugün yediğimiz gyro'yu çok beğenmedik açıkçası. Yani zaten bizim aslında listemizde başka bir gyrocu vardı ama pazartesi günleri kapalıymış orası maalesef.
Sarı bina.
Nerede?
Sarı bina var ya.
Ha evet, zaten orası merkez, Vathi'nin merkezi hemen orada. Biraz bir iki böyle yanında başka bir yer daha var dediler. Sorduk bu arada. Çünkü hani hızlı bir şekilde feribota da yetişmemiz lazım. En hızlı olacak şeyin tavuk dürüm olduğunu <laughs> düşünüp onu yemeye karar vermiştik. Böyle aşırı beğenmedik, onu söyleyelim. Sonrasında zaten check-in yapmak için biraz da erken gelelim dedik. Ne olur ne olmaz. Bayağı erken gelmişiz. Bayağı vaktimiz var. Şurada hemen check-in'imizi yaptık. Oradan içeri girdik. Buranın da yukarıda şeyi var, free shop'u var ama henüz oraya gitmedik. Belki gideriz diyeceğim. Sanıyorum feribotumuz geliyor.
Gelebiliyor ama
Bir ses geliyor. Bence geliyor.
gelirse kalkıp birazdan.
Aynen. Anlatacaklarım bu kadar.
Bence de
Daha detay vereceğim. Aynen. Bayağı bir hızlı anlattık. <laughs> Feribot gelmeden tamamlayalım diye. Böyle güzel bir tatilde. <laughs> O kadar kötü sallanıyor ki.
<laughs>